Y K S'ye son on bir gün, hayallerimize kavuşmamıza, en güzel sınavımıza on bir gün kaldı. Neden on güzel sınavımız diyoruz? Çünkü gayret gösterdik. Belki mükemmel değiliz. Belki Türkiye derisi yapmayacağız ama bizim için çok güzel bir başarı elde edeceğiz. Hayallerimizdeki üniversiteye yerleşeceğiz. O yüzden on bir gün sonra çok güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Bu on bir gün de güzel geçecek. Neden? Çünkü hayallerimize bir adım daha yaklaşmış olacağız. Şimdi günün sözüne baktığımızda Booker diyor ki başarı onu ele geçirme kararlılığı ve dayanıklılığı gösteren herkesi sabırla bekler. Gerçekten de sabır o kadar güzel bir şey ki. Sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır demişler. Yani çok acı çektik belki, çok sıkıntı çektik, çok yorulduk. Tabii doktorlarla, askerlerle karşılaştırıldığında çok da acı çekmedik esasında. Ama bir öğrenci için zor bir seneydi bu bizim için. Bayağı bir sabrettik ama meyvesi çok tatlı olacak arkadaşlar. İnşallah üniversitede çok güzel günler sizleri bekliyor. O yüzden biraz daha sabredin. Bu on bir günde iyi değerlendirin ve sonrasında da hayallerinize kavuşun. Günün yorumuna baktığımızda Caner Geçer diyor ki: hocam merhaba, sayısalcıyım. Tebrik ediyoruz seni. Allah kurtarsın. İnşallah da çok güzel sonuç elde edeceksin. A Y T kimyada bitiremediğim bir iki konu var. Son tekrar videosunu izlesem olur mu? Tabii ki olur. Neden olmasın? Son tekrar videosunu izleyip ardından da bu konuyla alakalı Ö S Y M sorularını çözersen ve varsa elinde bir kaynak bitirirsen bence gerçekten bu konuyla alakalı çıkabilecek on soru tipinden en az yarısını, hatta yarısından fazlasını görmüş olursun. Dolayısıyla bu soru tiplerinden bir tanesi gelirse de yüzde yüz bu soruyu doğru yaparsın. Hani diyoruz ya, konuyu öğrendiğimizde bir soru tipi görüyoruz. İşte Ö S Y M sorusunu çözdüğümüzde bir soru tipi daha görüyoruz. Sonra iki bin on sekizi çözüyoruz. Sonra bir tane daha kaynak, sonra bir tane daha kaynak. Bayağı bir soru tipi görmüş oluyoruz. Ha keşke vaktimiz olsaydı daha fazla soru çözseydik ve tüm soru tiplerini görseydik. Ama bu bile bir avantajdır. T Y T matematikte problemlerde çok zorlanıyorum. Ne yapabilirim? Biliyorsunuz ki sınav süresi arttı. Dolayısıyla biz problemleri daha dikkatli okuyaraktan, seçeneklerden giderekten veyahut da önceden çözdüğümüz problemlerde yaptığımız hataların üzerinden geçerekten T Y T problemlerde yapmak istediğimizden çok daha fazla nete ulaşabiliriz. Dolayısıyla sınav anı çok önemli. Sınav anında size hani şeyde diyorlar ya, hava durumunda diyorlar ya, sıcaklık hissedilen sıcaklık. İşte sınav anında size bazı kolay sorular orta gelecek. Bazı orta sorular zor gelecek. Bazı zor sorular da böyle e, çok zor gelecek. Ama sınavdan çıktıktan sonra bu çok zor dediğiniz soru esasında sadece birazcık zormuş. Zor dediğiniz soru esasında ortaymış. Çok kolay diye rahat yaptım orta soru dediğiniz soru esasında kolaymış. İşte sınav anında bu bir tık zorluk derecesinin artmasını azaltmak adına sınav anına girmeden önce kendinize yüksek bir özgüven aşılamalısınız. Yani sınavın başında o kaygı seviyesi yüksekken sonra aşağı inmeden önce, yani aşağı arada bir inip çıkışlar olacak ama en başında çözebileceğiniz kolay soruları çözerekten kendi motivasyonunuzu sağlamalısınız. Biz buna zaten turlama taktiği diyoruz.
Bu turlama taktiğiyle ve sınav motivasyonunuzu yüksek tuttuğunuzda problemlerde birçok soruyu rahat rahat yapacaksınız inşallah. Sizce bu yıl A Y T matematikte fonksiyonlar mı daha önemli, trigonometri mi? Yani hani fonksiyonlar ve trigonometrinin en önemli iki konu olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu ikisinden de seçici sorular gelecektir. Bunun alt başlıklarında olan konulardan da sorular gelecektir. Dolayısıyla bu önemli buna çalışma, bu önemli buna çalışma diyemeyiz. İkisi önemli. Hangisi güçlüysen onu daha da sağlamlaştır. Çünkü ikisinden de benzer oranda önem verecek Ö S Y M bu sene. Çünkü türev, integral, limit yok biliyorsun. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarının T Y T ve A Y T sorularını rahatça çözebiliyorum. Mükemmel. Bu yıl da aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Harikasın. İşte budur e, Caner. Harikasın. İşte tam istediğimiz bu. Çözdüm gene çözerim diyeceksiniz. Sınav yaklaştıkça heyecanım kat be kat artıyor. Heyecanımı nasıl yenebilirim? Heyecanının olması çok normal Caner. Çünkü kazanacaksın. Çünkü hayallerine az kaldı. Dolayısıyla bu tatlı heyecanı koru ama sınav anında da birkaç tane doğru soru yaparaktan, yapabileceğin soru yaparaktan o heyecanı dengele. Heyecanının olmasından asla endişelenme. Bu heyecan senin kazanmanla alakalı. Yani hani çok güzel, nasıl örnek vereyim? Çok güzel bir e, davet öncesi bir heyecan vardır. İftar öncesi bir heyecanlanırız. Allah'ım yemek yiyecek miyim yoksa açlıktan ölecek miyim diye. Burada da öyle bir durum var. Yani bir heyecan yaşıyorsun tabii ki. Bir an önce olsun kurtulayım yapayım diyorsun. Fakat bu heyecan seviyesini çok fazla artırmamak adına etrafında senin moralini bozan ya da sana yapacaksın hadi bakalım senden çok şey bekliyoruz diyen insanlardan da uzaklaş. Artık sadece sınav anında yaşayacağın psikolojiye odaklan. Son olarak e, Manisa Celal Bayar ve Pamukkale Üniversitesi tanıtabilirsiniz tabii ki. E, Milli Savunma Üniversitesi matematik zordu. T Y T'de böyle zor olur mu? Evet, T Y T'de de böyle olacak arkadaşlar. Bu kimimiz için iyi, kimimiz için kötü. Dolayısıyla sosyal bilimler de zordu. Fen bilimlerinde de bilgiye dayalı sorular vardı. Yani zordu derken bilgiye dayalı sorular vardı. Öyle yorum hoppala cuppala yapamıyordun. Mutlaka çalışman gerekiyordu. Dolayısıyla bu bizim için iyi. Neden iyi hocam? E çünkü çok kolay olsa herkes yapar. Ama şu anda sizin gibi çalışan öğrenciler yapacak. Bu da bir avantaj diyoruz. Gün Üniversitesi'ne baktığımızda Manisa Celal Bayar Üniversitesi. Manisa biliyorsunuz ki iklimi çok mükemmel. Hemen İzmir'in arkasında ama İzmir'e de yani şey gibi e, İstanbul'da e, Taksim'le e, Kadıköy arası gibi böyle çok yakın birbirine. Veya Taksim'le Kadıköy demeyelim o kadar değil. Taksim'le Avcılar arası gibi veyahut da Taksim'le işte Zeytinburnu arası gibi. İzmir'e çok yakın bir kent ve dolayısıyla dolmuşla falan gidiliyor artık o kadar yakın. Dolayısıyla Celal Bayar Üniversitesi bence tercih edilmesi gereken bir üniversite. Ben İzmir'i yazarım ama Manisa'yı yazmam demek anlamsız oluyor. Ve Türkiye'deki diğer bütün üniversiteler gibi K P S S, özel sektör ve akademik kariyer için çok büyük imkanlara sahip. Yine Türkiye'nin en büyük e, sanayi kuruluşlarından birçoğu Manisa'da yerleşkeye sahip. Orada da staj imkanlarınız, orada da iş imkanlarınız olacaktır. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Emin olun şu anda sizin yerinizde olmak, o güzel günlere yaklaşmak ve sonrasında üniversite sınavına girdikten sonra hayırlısıyla yapıp çıktıktan sonra o dört yıl, beş yıl belki de dil eğitiminden dolayı, belki de tıp olacağı için altı yedi yıldan dolayı o güzel günleri görmek isterdim. Dolayısıyla e, kendinize dikkat edin ve güzel günlerin tadını çıkarmaya başlayın. Az kaldı. Hadi bakalım başaracaksınız.